Tarihte öyle meslekler var ki hani görsen şaka bu dersin. Ama değil. İşte groom of the stool, Türkçesiyle kralın tuvalet sorumlusu. on altıncı yüzyıl İngiltere'sinde bizzat kralın yanında çalışırdı. Görevi kral tuvaletteyken yanında durmak ve krala yardım etmek. Ve evet, bazen de zehir gibi bir şey kokuyor mu diye kontrol etmek. Ama bu adamlar sarayın en düşük rütbelisi falan değildi. Bilakis kralın en güvendiği adamlar olurdu. Yani kral tuvalete girmene izin veriyorsa demek ki gerçekten güveniyor. Ama saraydaki entrikalar bu popo danışmanları sayesinde ortaya çıkmıştır. Tuvaleti temizliyorlardı ama sarayı bilgiyle pisletiyorlardı. Tam bir İngiliz disiplini. Burası Cahiller Akademisi. Abone olursan kimseye çaktırmadan öğrenirsin. Hem de burnun temiz kalır.